Mehdi'nin oyuncak dükkanı. Merhaba arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz?
Bugün Snapchat oynuyoruz. Bizi görebiliyor musun? <laughs>
Evet.
Şimdi Mehdi birkaç gündür Snapchat yapmak istiyor.
Burada ya.
<laughs> Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Merhaba.
Bir dakika, önce, önce, önce yapmamız lazım. Önce yapmamız lazım. Önce bir dakika. Aa, o, o, onu görmediniz. <laughs> Şu karakteri nasıl seçilir? He, tamam. Bas bakalım. Önce komik. Konuş.
Ben de de.
<laughs> Bakalım nasıl çıkacak. Aa, niye sen yaptık? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Nasıl oyna, oynanılıyor? Nasıl oynanıyor? Ama şey... Yani swipe focus. Ben dede. Dan. E. E. Neyse bu tuhaftı. Aa. Ya. Kemal Sunal'a benzedim biraz.
Baba. Ben sırada.
<laughs> Ne yaptın?
Bu geldi.
Evet, dur dur bak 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 sildin. Tamam. Bunu yapalım şimdi. Aa, bir dakika, bir dakika.
Aa, bunu yapacağız, evet. Ben tavşan ben.
Sen tavşan mı oldun?
Evet.
<laughs> Bakın bu oynayacak mı? Niye oynamıyor? Aa, filtre değiştirebiliyorsun. Ama bunun niye sesi yok? Aa, biz mikrofonu kapattık. Bir, arkadaşlar bekleyin, biz bunu bir kapatalım. Biz hemen dönüyoruz. Bekleyin burada.
Bu da solama, bu da sol.
Şimdi evet, şimdi geri geldik. Şimdi bakalım. Şimdi aa, sen defol. Ee, <laughs> Merhaba, ben dede galiba. Ben de bilmiyorum. Allah Allah. <laughs> Ay şimdi bunu ne denerim.
Ben tavşan. Ben tavşan.
<laughs> Ay ne kadar tatlı. Ay ben bunu kaydetmem lazım. Tamam. <laughs> Tamam, kaydettik. Başka neler var? Aa, bu köpekler var. Bunlar çok ünlü.
<laughs> Bir de bu var, bu da çok ünlü. Oh yeah. Oldu mu acaba? Ay bunu da kaydedelim. Çok çok güzel. Bu var. Çok tatlı. Ben bu, bunu hiç... Aa, Harry Potter!
Yanaklarını kırmızı yapıyor.
Bak ağzını aç. Alohomora!
Kar.
Ten points for Gryffindor. <gasps> Wingardium Leviosa. Bu ne? Aa! <laughs> Sırası gitti. Dur ben de denemek istiyorum. Sen böyle çok yakışıklı. Aha, abi dur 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 dur. Ne, ne yapıyoruz? Ha, bunu yapıyoruz. Yok bir dakika.
Hayır.
Aa.
Ay yok yok. Bu yok.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Yok.
Yine poz.
<laughs>
Aa! Ee, nerede kalmıştık? Harry Potter yaptık. Ha, buydu değil mi? Bu ne?
Evet.
Roket mi?
Ver.
Aa, ağzını aç.
Aa.
Aa! Nereye uçuyorsun?
Aa.
Aa!
<laughs>
Bizim ses yapı hesabından mı? Aa, şeytan ve melek. Oh, this is so fucking awesome. Bir de bir deneyelim. Oh, this is freaking awesome. Şunu bir deneyelim.
Aa.
Merhaba. Bir dakika, bunun ses değişmesi var.
Aa.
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 Sen çok komik yapıyorsun.
<laughs> Sen, sen çok güzel oldun biliyor musun? Bunu da kaydedelim.
Kayıtlarım evet.
Bu ne? Bu mine galiba.
O taşını.
Aa, sen çok yürüyorsun burada. Ağzını aç. Aa.
<laughs>
Imagine a glass home. Okay, whatever. Swap camera diyor. Aa, dudaklarına bak. Çok güzel olmuş. Buradan, buradan, buradan bakalım. Ağzını aç. Aynalar kayboldu. Dur ben bir deneyeyim. <laughs> Dur, daha güzel şeyler var diye. Daha hepsini denedik mi acaba? Bunu denedik. Ha, bunu bir son kez bir yap. Görmek istiyorum seni.
Ben dede.
Bunu dedeye gönderek mi? Tamam, bunu dedeye gönderelim, tamam mı?
Tamam.
Başka ne vardı? Bunu denedik, bunu denedik, bunu denedik. Bunu denemedik galiba.
Bunu deneyelim. Ba- baba şeyi vardı.
Dur ben tuttum. Ben tuttum mu?
Aa, aa,
<laughs>
aa,
Yine yap, yine yap. <laughs> Bunu kaydedelim. Hani hepsini denedik. İnşallah arkadaşlar bu bu ben, ben, ben kendim denemiştim, denemedim değil mi? Dur ben deneyeyim.
Ağzına.
Aa! Aa, çok iyi.
Ben de deneyelim, ben de.
Aa, çok iyi, yüksek. Çok iyi. <laughs>
<laughs>
<laughs> Hadi gel bu videoyu bitirelim çünkü video çok uzun sürmeye başladı.
Evet.
İnşallah video, bu video arkadaşlar bu videoyu çok beğenir. Beğenmeselerse bize ne? Biz eğlence yapıyoruz değil mi? Hadi videoyu bitirelim. Biliyor musun Mehdi? Bazı arkadaşlar hala abone olmadı. Ne diyorum arkadaşlara?
Şimdi orada bir, şimdi orada bir buton var.
Burada bir buton.
<laughs> Orada bir var, orada buton var.
Hayır. Yok, burada videolar var ve burada... Hadi başla başla.
<laughs> Orada buton var.
Şimdi burada bir video...
Buraya tıklayarak abone olabilecekler. Ve burada başka bir video var. Buraya da tıklayabilirler. Vay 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 vay.
<laughs>